Çok amansız bir durumdayız arkadaşlar. Çift pompalı ve sıfır can. Kanka sağda solda her yerde adamlar var. Nasıl AK'nin tadı güzel mi? Beğendin mi? Rushlıyordunuz. He abi. Bak. Ha, şimdi ne bok yiyeceğim? Öbür arkadaş sinirlendi. Şimdi sokarım seni yapacağın arabaya, süreceğin arabaya dedi. <laughs> Atladı aşağıya. Sen böyle bir şey yapıyorsun. <laughs> Arabaya gidecek, arabaya gidecek. Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir pubg mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Pearson'a bayağıdır inmiyordum kanka. Uçakta direkt 20 kişi eksilince direkt atlama gereksinimde bulundum. Militereye gidecektim. Hemen şöyle ana binanın çatısını almaya çalışacağım. Gel lan buraya. Uuu, dörder dörder geliyorlar kanka. Bu ne? Lan VSS ne? Gel gel, nereye kaçıyorsun? Oğlum bir şey konuşacağız. Bir bak bir bak şu pompa. Bu pompalı değil mi? Lan. Bak. Lan yedin, nasıl düşmedin kanka? Diğer arkadaş silah aldı geliyor. Gel. Oğlum bak çok hareketlisin. Baba. Elimi ısıracağım. Kolum koptu. Çok amansız bir durumdayız arkadaşlar. Çift pompalı ve sıfır can. Kanka sağda solda her yerde adamlar var. Geliyorlar. Topuk. Kaç Rohan kaç. Görüşürüz. Beni burada bulamazlar. Heh. Neredesiniz lan? Hı? Oğlum hepinizi sünnet edeceğim. Gel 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 gel. Doluşun doluşun doluşun. Buradayım buradayım ha. Daha dışarıdan da geliyor. Oğlum lan durun bir bismillah. Baba çok akıllı oynamam lazım. Nasıl AK'nin tadı güzel mi? Beğendin mi? Rushlıyordunuz. He? Gel gel. Fazla acımayacak arkadaşlar. Sen de orada. Siz beni rushlarsınız. He. Oğlum hepinizi var ya geyik yapacağım. AK'nin ölüm sandığı geyik ya arkadaşlar. Neyse fazla şansımızı <laughs> zorlamayalım. 2 tane aldık. Çünkü çok sinirlendi de direkt aldığım gibi bitirdim arkadaşlar. Büyük ihtimal bana küfür ediyorlar. Kulaklarım çınlıyor. Oğlum her yer pompalı anasını satayım ya. Ha, yan tarafımda ses aldım. Heh. Ver şu Scully'yi de. Gelin lan. Oğlum hepinizin var ya soyunu kurutacağım. Bak. Benim mi arıyordun? Şimdi yavaş yavaş yanaşabiliriz arkadaşlar. Gördüm bak orta katta oynuyor. Orta kat sol tarafta. Oğlum bak ben çok çabuk sıkılırım. Bak beni uğraştırmayın Allah aşkı için ya. M4. Kardeşim benim ya. Oğlum çok iyi insansınız lan siz. Ver şu M762'yi de. Oğlum var ya kaşınıza gözünüze 782 tane adam ölür ha. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoya valla 1000 like gelir mi ya? Kanka ben bunları rushlasam beni öldürecekler biliyorum. Merdivenin basamaklarında yatıyorlar. Ben orayı bir şekilde temizleyeceğim kanka. Onların hiçbir şekilde kurtuluşu yok. Onlar da biliyor pişman olacaklarını ama kaçamıyorlar kanka. Arka taraftan kaçmayı planlıyorlar ama Salmam. Salmayacağım.
Hadi ya. Oğlum bak daha kaç tane adam vuracağız. Sonra diyorsun Rohan abi niye kill'in 20'nin üstüne çıkmıyor? Yok. Abi bak. Ha, şimdi ne bok yiyeceksin? Bir bak bir bak, aşağıdaki adamın çantasına bile bakmamışlar ha. O kadar korkak takım anasını satayım. Gel gel aşağıdaki çabuk. Çabuk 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 çabuk. Hadi lan. Hadi oğlum çocuk ölüyor. Ay içeri girseydi güzel olurdu ha. Bak. Hadi hadi. Niye? Kanka burada çok oyalandık, hemen çıkalım biz buradan ya. Yeter. Abi lootumuz çok güzel. Mermilerimiz istediğimiz kadar var. Şu bir de kafamızdaki Rezon gitse. Rezon'cum müsaade et. Allah aşkına bu oyun win alayım. Bir git. Bak keyfimdeyim. Güzel oynuyorum bugün. Ellerim çok seri. Ellerim ateş ediyor. Rezon benden uzaklaş. Benden uzak dur Rezon. Fişek atmışlar kanka burada. Bir bak. Kaldı mı bir şeyler? Avuk var, almayacağım ya. Biz tabağın dibini sıyırdık arkadaşlar. Adamlar almış yemeğin ana maddesini yemiş. Asıl yemeği yemiş. Biz de böyle tabağını sıyırdık böyle. Ama bana sıktılar. Bana mı? Nereden sıktınız? Oo, açık araziler. Burada da araba var. Oğlum o hatayı yapmayacaktınız. Yeri... Ulan arkadan da... Arka taraf sen 2 dakika dur. E oğlum burada sıkıyordunuz daha yeni. Abi var ya arada kalacağız ha. Arada kalacağız. Sen bir yat şurada. He, direkt killini verdi. Hadi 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 hadi. Şu arkada araba vardı. Evden kafa çıkmazsa. <laughs> Bana kafa çıkarsa yemin ediyorum bittiğimizin resmidir. Ay kanka var ya böyle canı üf yapsan ölecek. Orayı rushlayacağım. Oğlum hiçbir şekilde kurtuluşunuz yok. Aa bu taraftalar. Selamünaleyküm. Baba tezgahı biz buraya açalım. Orada yatılır mı lan? Oğlum basur çıkar lan. Hemoroid olursun. Bu muydu? O çocuk bu muydu? Herhalde buydu kanka, başka ses yok. Aha.
Abi açık arazide her yerden geliyorlar bunların arkadaşları ya. Vallahi hiç uğraşamam abi. Killerimi çeki çeki veriyorum. Ne uğraşacağım ya? O onu kaldırdı, o onu kaldırdı. 31 tane yaşayan var arkadaşlar. 31. Kutsal sayı. Araç var. Madafaka birader. Durun. Delikanlısınız, durursunuz. Erkeksiniz siz. Oğlum. Ben öldüm. Oğlum tam bir mal takılmışsınız ya. Bak ne yapıyorsunuz lan? Öbür arkadaş sinirlendi. Dedi sokarım seni yapacağın arabaya, süreceğin arabaya dedi. <laughs> Atladı aşağıya. <laughs> Hep o sürenin kabahati ha. Var ya şu tam bir malınmış ya. <laughs> Yukarıdan ses aldım kanka. Güldük eğlendik yeter. Direkt olayın ciddiyetine varalım arkadaşlar. Bakın buradan sıktınız, ben duydum kanka. Bak gördüm. Çok ince gördüm abi. Valla burası çok açık kanka. Tırsıyorum ama yapacak bir şey yok. Baba arkadan yemezsek önden hiç yemeyiz. Oğlum bak valla sütüm haram olsun. Olayı kötüye çekenler varsa böyle yazıklar olsun ha. Böyle arkadan yemezsek falan filan. Aranızda vardır fırlamalar. Böyle şeyler düşünmeyin arkadaşlar lütfen. Şiddetle kınıyorum böyle düşünenleri. Lan bu bot çıkmış lan. Nasıl kolunu kopardım? Kolunu nasıl kopardım botun gördünüz mü? Kolu bir tarafa, bacağı bir tarafa gitti arkadaşlar. Kutusu nerede kaldı gördünüz mü? Balkon <laughs> penceresinde kaldı. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen kardeşlerim cansın ya. Valla destek verenden de vermeyenden de Allah razı olsun. Kaşınıza gözünüze 782 tane adam ölür. Videoyu beğenmeyen kardeşlerim varsa bir like butonuna basarsa beni çok memnun eder. Vallahi sizleri çok seviyorum kardeşlerim benim. Toros yeteri kadar görevini yaptı arkadaşlar. Uaz'a geçelim. Biraz da Uaz sürelim. Kanka bu adamlar nerede olabilirler ya? Olabilirler değil ha, olabilirler. Aa karşıda araba var. Gördüm. Gördüm hepsini gördüm, hepsini gördüm, hepsini gördüm, hepsini gördüm, hepsini. Hepsinin psikolojilerini bozdum ha. Oğlum zaten orada bir fight varmış kanka. Baba. Kolum koptu. Ya ben bu kadar... Abi ben yakın temas oyuncusuyum. Ben böyle uzak temasa fazla oynayamam. Ben burayı rushladım. Ya hak. Ölürsek de arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ananı satayım. Bayağı kalabalık lan. Oğlum videoyu buraya kadar izleyen kardeşlerim hepinizden Allah razı olsun. Her şey buraya kadarmış. Bak geldi.
Salak bomba mı çekilir buradan? Eline silah alsana. Gel. Gel. Sen de yat şurada. 2. Hadi. Etçik kolundan değdi. Mermi sıyırdı kolunu arkadaşlar onun. İyice psikolojilerini bozuyorum anasını satayım. Ay oradan görünmüyor. Yan cehennem. 3 kamyon kömürle geliyorum. Şimdi bomba sansınlar kanka. Ben direkt yer değiştireyim. Baba çatıda zıplıyor. Yo yo yo. Bu taktik arkadaşlar. Bir arkadaş zıplarken biri bitiriyor. Çok denk geldim buna. Valla babamın oğlu olsun vururum abi. Acımam. Bak. Öbürü. Öbürüsü. Atla. Oğlum var ya çok iyi insanlarsınız ya. Beni uğraştırmadınız. Allah hepinizden razı olsun. Valla dedim video buraya kadarmış arkadaşlar. Tepeden biri bakıyor. Kaçtı. Gitti o, puf oldu. Bir daha çıkartmaz o kafayı. Şu amcaoğluna bakacağım ya. Öyle yok, öyle bakıp böyle gözlerini pörtletip bakıp kaçmak yok yani. Şu ev var ya, şu ev kanka. Bu evde bir gün bir öldüm, bir öldüm, bir öldüm. Bir girdim evde 4 kişi beni bekliyor. Böyle bakıyorlardı bana. O zamanlar tabii YouTube videosu falan çekmiyordum arkadaşlar. 6. 7. sezonundaydı herhalde. Büyük bir onlar da TikTok miktok çekiyordu kanka. Rezil olduk kesin o zamanlar. O zamanlar iyi adım Kemal Metin'di arkadaşlar. Rohan falan değildi. Kanka önce bayılttılar. Sonra tavaladılardı. Tava vurmuşlardı sonra. Ya orada yatarsan motoru bozarsın. Hadi. Eğlence başlasın. Geri kalan arkadaşların gelsin. Lan buralarda çalı çırpı ha. Burada çok yatarlar ha. Bak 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 bak. Akıllıma bak. Karla karışık yağmur yaptı abi. Sis attı sonra bomba attı arkasından, gördünüz mü? Araç var. Baba bunlar topuk. Ananı satayım hayat. Bari arkadaşınızı gömseydiniz lan. Arkadaşınızın cenazesini bırakıp gittiniz ha. Evet kanka sen de şurada. Bunun bir tane daha arkadaşı olması lazım arkadaşlar. Ses yok ya. Abi bak böyle sessiz takımlardan çok tırsıyorum ha. Ya bu maçı burada vermek istemiyorum. Emin olun burada vermek istemiyorum. Kaç. Kaç baba. Bunlar ağır takım. Bunun arkadaşının ölüsünü bile almıyor yani. Bak arkadaşı baygın orada kanka. Arkadaşına bile gelmiyor yani. Umurunda adam kafayı bende bozmuş abi. Oyun sonunda yakalarım ben onları. Sıkıntı yok. Aha karşıda bir fişek atmışlar. Bak bak sol tarafta fişek var. Ananı satayım hayat. Arkaya da drop bırakmış.
Kanka ben drop'a gideceğim. Fişek karışık. Fişekle kafa göz dalıyorlar birbirlerine. Kanka onlar beni bulacak ya. Onlar beni bulsun. Umurumda değil vallahi. Zaten oyunun hakimi benim şu anda. 20 kilim var abi. Şu drop'u bir çözeyim kanka. Bu drop'ta bize ekmek çıkar mı? Bir AVM çıkar mı kanka? AVM verir misin? Oğlum pubg Mobile çok çok iyisin. Beni görmedin mi? Beni görmedin mi Yahya? Niye böyle şey yaptın Yahya? AVM 8 zengin olduk anasını satayım. Yahya sabahtan beri arabayla gezeceğim diye loot mut yapmamışsın ha. Bir dahaki sefere böyle gelme Yahya. Dolu gel. Kanka bu bölgede takılacağım. Evlerini aşağı inmeyeceğim. Alan Yasnaya vermediği sürece o tarafa inmeyeceğim. Bu bölgede takılacağım. Bu bölge tam benlik kanka. AVM'yi kullanmaya müsait. Ses var. Aşağı Yasnaya evlere girdiğim zaman AVM'yi de kullanamam. Beni de vururlar kanka. Çünkü evlerde yatıyorlar. Ağır pusucular kanka. Ben pusucu takıma gıcığım. Buralarda bir ses aldım. Ha drop'un. Yo drop'un oradaki benim motormuş lan. Yo. Sen de bu arabala bunlardan farklı. Arabala sen farklısın. Hadi. Baba kaçırdık adamı lan. Adamı kaçırdık. Göz göre göre adam gitti gözümüzün önünden. Kanka ben onu bulacağım. Onun başka bir yerde bir çaresi yok yani. Onu ben bir şekilde bulurum kanka. Nereye gidecek kanka? Quit mi atacak? Atarsa da sütüm haram olsun ha. Quit muit atmasın ha. Kilimi versinler. Orada bir araba var. Lan ses aldım. Ay gördün mü gördün mü? Allah'tan kulaklığım iyi arkadaşlar. Yemin ediyorum bak. 5 liralık 10 liralık kulaklık olsa arkadan sonra şarkı söylerdik Volkan Konak'tan. Elomuze verdiler. Elomuze verdiler oy. Şimdi kanka herhalde biz 4'e 1 kaldık. Şimdi kanka bu takımı nereden bulacağız? Önümüze drop düşüyor. Lan! Ananı satayım, ne yapıyorsunuz siz? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Oğlum üçlü motora bindin mi? Araba yok muydu oyunda? Bir bak. Ay.
Aha, onda da AVM var. Ananı satayım. Oğlum neden böyle bir şey yaptınız? İşte bak, açık arazide yakalanmak demek bu arkadaşlar. 3 kişiymiş. Birebir kaldık. Abi çok zevkliydi ya. Valla stres çıkartma videoları gibiydi aynı. Ben çok keyif aldım ha. Böyle koysalar önüme böyle 500 tane adam akşama kadar vurayım hala. O böyle kuş gibi olurum ha. Şimdi orada bir araba var kanka. O araba spam değil herhalde ya. Bir de drop attı oraya. Buralarda olma ihtimali çok yüksek. Kanka kaldık birebir. Yine yerimi değiştirmeyeceğim. Burası çok güzel abi. Manzara çok güzel. Arkamdan geleceğini düşünmüyorum. Bu ihtimal adam buralarda bir yerde. Karşımızda drop var. Drop'a bakıyor olma ihtimali çok yüksek. Evlerde değilse kanka. O değil de AVM varsa elinde kafaya vurur valla beynimizi patlatır ha. Nerede bu adam? Oğlum drop'un dumanı da söndü. Kanka bu da benim gibi bir ağacın arkasında bekliyor bence ha. Ya da yılanlıyor. Ulan yanımda manımdan çıkmasın diye korkuyorum valla. Şimdi araba burada, drop burada. O demirin arkasında yok. Lan. Kanka bir alanı versin bir bakalım nereye verecek. Aa, alan bende. Oğlum mecbur geleceksin. Mecbur geleceksin. Dindirin di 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 dindirin di di di. Yatıyorsan sütüm haram olsun. Lan. Ananı satayım hayat. Kaya pitonu. Bu yer pitonu. Bir bak bir bak. Bir bak abi, bir bakın bir bak bir bak. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Bir <laughs> arabaya gidecek, arabaya gidecek. Bir bak bak, sürüne sürüne bir bak bir bak abi. Yedi bir tane. Tepkisi ne olacak? Hala sürünüyor. <laughs> Gerçekten ben çok eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bu arada Discord kanalımız aktif arkadaşlar. Hemen linkini aşağı bırakıyorum. Discord'a gelmeyi de unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz.